Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda balık burçları için yirmi bir yirmi yedi Kasım haftalık gökyüzü etkilerini ve Perşembe günü yeni ay etkilerini anlatacağım. yirmi bir Kasım Pazartesi günü Mars-Neptün karesi devam ediyor. Geçen hafta e, bahsetmiştim zaten. Bu haftada yine etkisini gösterecek. İletişim alanlarındaki belirsizlik enerjisi, eyleme geçmekte zorlanma, yanlış karar alma, zihinsel dağınıklık gibi durumlar olabilir. Özellikle zaten Mars Retrosu'nda elektronik aletler özellikle İkizler Burcu'nda olduğu için almamak gerekiyor. Bilgisayar, tablet, telefon alımı, televizyon alımı, internet alanındaki kampanyalar, indirimler, operatörlerle ilgili kampanyalar. Bu hafta yine bu konularda yanlış kararlar alma veya yanlış bir malzeme alma veya aldatılma gibi durumlara dikkat etmek gerekiyor. Ve burada sizin dördüncü evinizde, birinci evinizde kendinizle ilgili birazcık e, çok belirsizlik yaşıyorsunuz. Daha doğrusu hayal dünyasında yaşıyorsunuz. E, maddeyle uyum sağlayamıyorsunuz, dünyayla uyum sağlayamıyorsunuz. Biraz ne istediğinizi tam olarak netleştiremiyorsunuz. Daha duygusal, daha böyle spiritüel bir ruh halindesiniz. Tabi bu da sizin aslında ev, aile, yuva konularıyla da ilgili bir türlü netleşememenize sebep oluyor. O e, zihninizi toparlayamamak veya e, bir türlü gerçekçi olaylara bakamamanızdan kaynaklı. E, ev, aile, yuva konularında da bir türlü netleşememenize, kararsız kalmanıza, biraz zihinsel olarak dağılmanıza e, sebep oluyor. Bu hafta da yine bu alanda dikkat etmek gerekiyor. Güneş Jüpiter arasındaki üçgen açı pazar günü vardı. Bugün de yine etkisini gösteriyor ve bu hafta azalarak yine etkisini gösterecek. E, fırsatlar, kazançlar, kendinizi iyi hissetme, olaylara daha pozitif yaklaşma, maddi manevi yardımlar veya bir şifalanma enerjisi yaşayabilirsiniz. Sizin de onuncu evinizde birinci, dokuzuncu ev ve birinci eviniz arasında. E, burada özellikle hani Jüpiter'in bir desteği var. Yani Güneş bizim yaşam enerjimizdir. Mutluluğumuzdur. Aslında kendinizi hani daha mutlu, daha pozitif, daha iyimser hissedebilirsiniz. Hmm, Jüpiter'in etkisiyle ve burada dokuzuncu ev konularınızda özellikle daha olumlu, daha iyimser bakabilirsiniz. Ya da olaylar olumlu bir şekilde ilerleyebilir. Özellikle de işte belki bir akademik kariyer, belki ticaret, belki bir evlilik konusu, belki bir boşanma konusu veya yurt dışı konusu olabilir, ticaret olabilir, bir eğitim konusu olabilir. Bunlarla ilgili kendinizi daha umutlu, daha başarılı veya daha iyimser hissetme durumunuzu gösteriyor ve bu alandan da bir iş yapıyorsanız eğer bir para kazancınız da olabilir. Ay Akrep Burcu'na geçecek akşam saatlerinde ve Akrep Burcu'nun etkisiyle duygusal anlamda daha derinleşebilir. Hisleriniz güçlenebilir, şüphecilik, kıskançlık, geçmişe takılma, intikamcı duygularınız yükselebilir. Duygularınızı daha böyle o derinleşeceği için gizlemek isteyebilirsiniz. Daha böyle içselleşebilirsiniz. Ee, sizin Ay Akrep Burcu'nda dokuzuncu evinize geçiş yapacak ve dokuzuncu evinizde ilerleyecek. Pazartesi akşamı, Salı ve Çarşamba günü. Doğal olarak e, Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken, e, hani birinci evinizde ilerlerken burada daha çok e, sizin ilgileneceğiniz konular, az önce bahsettiğim bu yurt dışı eğitimler, e, evlilik, boşanma gibi hukuksal konular, ortaklı, belki ortak bir hukuksal konunuz olabilir. Veya ticari konular, eğitim konuları, e, akademik kariyeriniz gibi konularla ilgili odaklanacağınızı, ticari işleriniz olabilir, bunlara odaklanacağınızı daha çok gösteriyor. Tabii burada konunun ne olduğunu bize gösteriyor. Yine Mars, yani yöneticisi Mars dördüncü evde olduğu için aslında ev, aile, yuva konularının olduğunu gösteriyor bize bu iki buçuk gün boyunca. Ama burada bir türlü karar almakta zorlanabileceğinizi, çünkü sizin biraz ha- hayata, olaylara gerçekçi bakamamanızdan kaynaklanan bir belirsizlikten dolayı e, bir netleşememe durumunuzun olacağını da gösteriyor bu konularda. Ya da zorlanacağınızı gösteriyor. yirmi iki Kasım Salı günü, evet, Güneş Yay burcuna geçiş yapacak ve sizin de onuncu evinize geçecek. Yani yirmi iki Aralık'a kadar da burada ilerleyecek. Güneşin Yay burcuna geçmesiyle birlikte kendinizi daha iyimser, pozitif, neşeli hissedebilirsiniz. Uzaklaşmak, özgür olmak, gezmek, yeni yerler, yeni insanlarla tanışmak, yurt dışı eğitimden, eğitim, ticaret gibi konulara odaklanabilirsiniz. Burada Güneş'in onuncu evine geçmesiyle birlikte burada bir stelyum oluşuyor. Yani burada Kasım-Aralık ayında sizin için onuncu ev konularının önemli olacağını da gösteriyor. Yani kariyerinizle ilgili konular, toplumsal statünüzü ilgilendiren konular, anneniz veya babanızla ilgili konular sizin için daha önemli olabilir bu süreçte. Ee, burada Güneş'in yöneticisi olan Jüpiter'in birinci evde sizin e, zaten sizin yöneticiniz Jüpiter. Birinci evde olduğu için birazcık daha konunun bizzat sizinle ilgili, yani sizin toplumsal statünüz veya e, sizin o toplumdaki yansıttığınız kimliğiniz, e, görüntünüz e, ile ilgili konular veya işte sizin kişisel gelişiminizle ilgili konular e, veya kendinizi sorgulayabilirsiniz. Yani ben kariyerde bunu niye yaşıyorum ya da ben toplumsal statümde neden bir takım sorunlar yaşıyorum ya da ne yapmalıyım gibi. Biraz kendinizi sorgulama, kendinizle ilgilenme, kendinize odaklanma gibi bir durum olabilir. Evet, onun haricinde Venüs Merkür kavuşum. Yine hani kariyerinizle ilgili konular olabilir. İşinizle ilgili belki özel bir çalışma yaparsınız, bir kazanç elde edebilirsiniz gibi durumlar olabilir. Venüs-Merkür kavuşumu yine onuncu evinizde. Genel olarak hani iletişimde bir yoğunlaşma artışı olabilir. O yay burcunun etkisiyle daha fazla iletişim kurabilirsiniz. İkili ilişkilerde bir yoğunluk olabilir. Ee, Burada onuncu evinizde olduğu için özellikle hani kariyerinizde bir ticaret konusu, kariyerinizle ilgili bir anlaşma, sözleşme, evraklar, karar alma gibi gündemler olabilir. Burada ikili ilişkilerinizde bir artış olabilir. Kariyer alanınızda veya toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konuda bir anlaşma, sözleşme durumu olabilir. Zaten Venüs sekizinci evinizin yöneticisi, Merkür sekiz ve üçüncü ev, Merkür yedinci ve dördüncü evinizin yöneticisi. Burada daha çok evlilik üzerine bir anlaşma, sözleşme gündemini gösteriyor. Ya da evliliğinizle ilgili, belki evlisiniz, boşanmayı düşünüyorsunuz olabilir. Güney Ay düğümü zaten dokuzuncu evinizde sizi ciddi olarak bu anlamda hukuksal konular gibi konularda zorluyor. Burada evlilikle ilgili kararlar, taşınmayla ilgili konular, ortak kazançlar veya boşanmak gibi konularla ilgili bir takım kararlar, anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. Bir ortaklık konusu da olabilir tabii ki. Evet, onun haricinde yirmi üç Kasım Çarşamba gününe geldiğimizde Evet, çarşamba öğle saatlerinde Ay Neptün arasında bir üçgen var. Burada Neptün'ün etkisiyle ve bir su üçgeni olduğu için hisleriniz daha güçlenebilir, daha yardımsever, daha fedakar bir ruh halinde olabilirsiniz. Balıkların zaten bir kurban modeli vardır. Böyle bir fedakar tarafları vardır. E burada Neptün zaten sizin birinci evinizde uzun zamandır. Burada ayın da üçgen açısıyla birlikte bu konuda daha böyle kendinizi daha ruhsal, daha spiritüel, daha böyle e, hani şifacı, şifa konularıyla ilgilenebilirsiniz. Daha e, ruhsal konularla ilgilenebilirsiniz. Daha iyimser ya da hani daha huzurlu, sakin hissedebilirsiniz kendinizi o Neptün'ün etkisiyle. Yani böyle spiritüel konularda e, da çalışmalar da yapabilirsiniz. Ruhsal anlamda da hani kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Akşam saatlerinde Ayın Jüpiter'le bir üçgen açısı var. Yine burada da daha pozitif, daha iyimser, daha mutlu bir ruh halinde olabilirsiniz. Bir takım kendinizle ilgili umutlanma, hani ben bir şeyleri yapabilirim, olabilir, dönüşebilir şeklinde kendinizi daha e, olumlu düşünme, kendinize daha olumlu bakma gibi durumlar olabilir. Bir takım şifa çalışmalarıyla uğraşabilirsiniz. Özellikle de sosyal medyadan bu tarz e, çalışmalar olabilir veya siz bu konularla ilgileniyorsanız başkalarına bir çalışma yapabilirsiniz. Hmm, Sosyal medya üzerinden bir seans olabilir. Bu şekilde kendinizi daha ruhsal hissedeceğiniz, iyi hissedeceğiniz bir e, süreci gösteriyor. Perşembe günü, yirmi dört Kasım Perşembe günü Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Şimdi Perşembe gecesi bir elli yedide bir yeni ay gerçekleşecek Yay burcunda ve Yay burcunun bir derece otuz yedi dakikasında gerçekleşecek. E, etkisi iki gün önce başlayacak ve toplamda on beş gün bizim gündemimizi etkileyecek, gösterecek. Şimdi burada e, sizin onuncu evinizde gerçekleşecek bu yeni ay, yani e, kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzü ilgilendiren konularda yeni bir başlangıç, yeni bir adım, e, yeni bir süreç başlayabilir sizin için. E, tabii burada e, Venüs'le Merkür arasında da bir kavuşum var. Yani daha önce de söylemiştim, hani bu yeni ay Venüs ve Merkür'le de kavuşuyor. Özellikle bu hani bir anlaşma, sözleşme, bir haber, bir ilan e, konusu, belki bir ticaret konusu, bir eğitim konusu olabilir bu alanla ilgili. Ve bu aslında bu alanın daha çok neyi gösteriyor? Bir ortaklık veya bir evlilik konusu. Çünkü işin içinde hani dördüncü ev var, sekizinci ev var, yedinci ev var. Daha böyle Hani ortaklık da olabilir tabii ama biraz daha evlilik konuları, evlilikle ilgili konular e, olacağını gösteriyor. Evet. Bu süreçte yani bu yeni ay boyunca iletişiminiz çok yoğunlaşabilir. İkili ilişkilerinizde çok fazla bir yoğunluk olabilir. Özellikle o toplumsal alanda. İnsanlarla çok fazla görüşme, haberleşme, iletişim e, artabilir. Yönetici Jüpiter e, birinci evinizde, hani sizi ifade ediyor. Zaten sizin yöneticiniz. Burada yani Jüpiter'in hani birinci evde olduğu için zaten hani özellikle sizin için çok önemli bir konu olduğunu gösteriyor. Hani sizin o kimliğinizi yansıtabileceğiniz, topluma kendinizi göstereceğiniz, ortaya çıkacağınız bir konu olacağını gösteriyor. Ee, ve burada S konumunda olması, yani Jüpiter tam böyle düz hareketine başlamadı. Burada bir duran halinde. Ve burada birazcık daha sizin çok da aslında e, bu başlangıç için çok da güçlü olmadığınızı da aslında gösteriyor. Yani tabii belki iş anlamında çok güçlü olmayabilirsiniz veya e, ruhsal anlamda güçlü olmayabilirsiniz veya belki de burada kariyerle ilgili, parayla ilgili veya psikolojik olarak hazır olmayabilirsiniz. Tam anlamıyla diyelim. Ama yine de siz hani e, bu olaya, bu başlangıca bir adım, hani e, bir destek verdiğinizi gösteriyor. Yani buna adım atmak istediğinizi ve bunu başlamak istediğinizi gösteriyor. E, sizin desteğinizle de hani olacak bir, e, sizin adımınızla olacak bir başlangıç olacağını gösteriyor. Ama dediğim gibi burada e, hani e, çok güçlü değilsiniz. Birazcık daha dikkatli olmanız gerekiyor. Hani e, orada zaten değişken bir enerji var. Yay burcu değişkendir. E, hani olaylar, durumlar bir anda bir bakmışsınız ben vazgeçiyorum deyip olay başka bir yöne e, gidebilir. Evet. Evet, bir başarıyı da gösteriyor tabii Jüpiter'in burada e, üçgen atması. Bu adımla birlikte kendinizi gösterebilir, daha başarılı etkiler görebilirsiniz. Burada Jüpiter'i güçlendiren aslında burada bir Plüto'dan e, altmışlık bir açısı var.
E, sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan özellikle hani e, bir destek görebilirsiniz. Ve siz hani bu destekle birlikte e, kendinizi çok daha güçlü hissedebilirsiniz. Yani bu adıma adım atmakla ilgili çok daha güçlü, çok daha başarılı adımlar atabilirsiniz. Veya başarılı bir kazanç konusuna adım atabilirsiniz. Venüs Merkür'ün Kiron'la bir üçgen açısı var. E, tabii aslında burada parayla ilgili uzun zamandır e, sizin e, özgüveninizle, parayla ilgili yaralısınız. E, burada ciddi sıkıntılar yaşıyorsunuz ama Kiron burada sizin bu anlaşmanızı destekliyor. E, ve sizin yapacağınız bu anlaşmayla ilgili e, sizin maddi açıdan özellikle ya da işte o kariyer alanınız veya o toplumsal statünüzde bir nebze olsun yaraların sarılacağını, şifalanacağınızı ve kendinizi bir nebze olsun daha iyi hissedeceğinizi gösteriyor. Mars-Satürn arasında bir üçgen açı var. Zaten hani Neptün'ün olan açısını söylemiştim. Evet, bu yeni ayda Mars Neptün'le kare açısı, Satürn'le de bir üçgen açısı var. Ee, doğal olarak e, hani burada özellikle ev, aile, yuva konularında biraz karar vermekte zorlanma, e, nasıl hareket edeceğini bilememe, ne yöne gideceğinizi bilememe, eyleme geçmekte zorlanma gibi durumlar var. E, bahsetmiştim yani biraz sizin e, durumunuzla ilgili alakalı e, diye söylemiştim. Ancak size e, bir destek geleceğini de gösteriyor. Yani daha mantıklı hareket etmeniz, daha gerçekçi düşünmeniz için özellikle de hani spiritüel anlamda çevrenizde biri varsa, yani e, size sizden yaşça büyük, size daha ruhsal anlamda destek verecek, sizi e, size akıl verecek, gerçekçi bakmanızı sağlayacak biri varsa bu kişiden özellikle çok ciddi bir destek görebilirsiniz. Veya sizin e, zaten Satürn on ikinci evinizde sizi psikolojik olarak çok zorluyor. Burada belki bir terapi göreceksiniz. Belki bir e, hani psikiyatrist, bir doktor, bir psikoloğa gitmek. E, hani burada yapacağınız bir şif, bir hani bir ilaç tedavisi veya ruhsal bir çalışma, belki bir bilinçaltı çalışması, belki bir şifa çalışması sizin kendinizi çok daha iyi hissetmenize ve daha net kararlar almanıza ya da daha net eylemler içine girmenize de sebep olabileceğini gösteriyor.
E, Plüto Lilith arasında bir karşıt açı var. Daha önceki haftalarda da belirtmiştim. E, burada yeni ayda yine bize e, dikkat etmenizi gösteriyor. Yani kimlere karşı böyle özellikle sosyal çevrenizde veya hayatınızdaki insanlara karşı dikkat edin. Birazcık bu hani vesvese yaşayabilirsiniz. Yani e, keyif alanınızla ilgili, konfor alanınızla ilgili veya bir çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili biraz böyle kendinizi kaygılı, endişeli, e, vesveseli hissedebilirsiniz. Bazı korku duygusu olabilir. Hani bir şeylere adım atıyorum ama hani bu nasıl olacak, nasıl çözülecek ya da işte e, çocuğum ne düşünür ya da e, belki beraber olduğunuz kişiyle ilgili bir takım kaygılarınız olabilir. E, veya işte çevrenizdeki art niyetli, kıskanç insanlara da biraz dikkat etmeniz gerekebilir. E, bu süreç çünkü hani yeni bir adım, yeni bir süreci gösteriyor hayatınızda. Biraz böyle vesvesenizin de olabileceğini, korkularınızın da olabileceğini gösteriyor bu yeni sürecin. Evet, yirmi beş Kasım Cuma günü. Evet, e, Cuma günü Merkür Kiron'la üçgen açı yapıyor. Zaten yeni ayda anlatmıştım. Burada özellikle kariyer alanınızda bir anlaşma, sözleşme, belgeler, evraklar, imzalar veya işte toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konuda anlaşma olabilir. Zaten yedinci evinizin yöneticisi onuncu evinizde ve dördüncü evinizin de yöneticisi. Yani burada bir evliliğe vurgu var. Evlilik konusuna bir vurgu var. Bununla ilgili özellikle yapacağınız bu anlaşmayla ilgili ya da alacağınız bu kararla birlikte e, kendinizi daha iyi, en azından işte o dediğim gibi o yaralarınızı sarma, yani o özgüven konusunda özellikle özgüveniniz de çok yaralandı bu dönem. Kendinizi daha iyi hissedeceğinizi de gösteriyor. Jüpiter düz hareketine geçiyor ve son kez Balık burcundan çıkış yapacak. Tabii burada gezegenler genelde e, hani iyicil etkilerini, Jüpiter iyicil bir e, gezegendir. Olumlu etkiler verir, ödüller verir çıkarken. E, burada özellikle sizinle ilgili, yani kendinizle ilgili bir takım çalışmalar yaptıysanız, işte o hayata bakış açınız, duruşunuz, e, sağlığınızla ilgili çalışmalarınız olduysa buradan o Jüpiter çıkarken sizin kendinizi daha da iyi hissetmenizi, daha iyimser hissetmenizi, e, daha kendinizi mutlu hissetmenize sebep olabilir çıkarken. Çünkü enerji genelde e, emeklerin karşılığını verir gezegenler.
Cumartesi günü ne baktığım zaman yirmi altı Kasım Cumartesi. Evet, Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Cumartesi ve Pazar günü Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Sizin de on birinci evinizde ilerleyecek. Ay Oğlak Burcu'ndayken duygusal olarak daha soğuk, mesafeli, ciddi, daha iş, kariyer ve madde odaklı e, olabilir. E, ve burada e, siz böyle olabilirsiniz. E, Ay e, Oğlak Burcu'nda biraz huzursuzdur. Yani o derinliğini yaşayamaz ve o duygusal duygusal tarafını, duygusallığını gösteremez. Daha soğuktur, mesafelidir. E, bu yüzden biraz e, hani on birinci ev konularınıza odaklanma ama burada belki bir kendinizi ifade edememe duygusal anlamda gibi durumlar olabilir. Yani biraz daha böyle arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizde veya ilgileniyorsanız böyle yardım grupları içerisine girebilirsiniz. Kariyerinizden beklediğiniz paralarla ilgilenebilirsiniz. Veya İnternet üzerinden bir iş yapıyorsanız e, bununla ilgilenebilirsiniz cumartesi, pazar e, günü. Yöneticiye baktığımız zaman yönetici Satürn'ün on ikinci evinizde olduğunu gösteriyor. Yani siz e, internet üzerinden yine böyle bir şifa çalışmaları, mesela çok popüler bu dönem işte toplu çalışmalar oluyor veya bireysel bir çalışma alabilirsiniz. Veya siz balıklarda zaten özellikle böyle bu tarz çok yatkınlık var. Ee, siz böyle bir çalışma yapıyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili hani gizli ilimler, e, spiritüel çalışmalar, bilinçaltı çalışmaları, bunlarla ilgili çalışabilirsiniz yine. Belki arkadaşlarınızla, belki sosyal çevrenizde veya internet üzerinde bu tarz çalışmalar olabilir. Venüs-Kiron arasında bir üçgen açı var. Yine burada ikili ilişkiler veya madde, para konusuyla ilgili yine bir kendinizi bir nebze olsun o şifalanma, yaralarınızı sarma konusunun olacağını gösteriyor. Neyle ilgili? sekizinci ev ve üçüncü evle ilgili. Belki bir e, hani tabi burada yine bir evlilik konusuna vurgu var. Bir evlilik konusu, bir imza atma, artık bu alanda imzalar at, atma veya işte belki bir kredi çekip bir iş yapacaksınız veya bir kredi çekip evleneceksiniz. Yani bunlarla ilgili artık böyle bir imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, kararlar gibi durumları gösteriyor ve bu da sizin yine dediğim gibi özgüveninizi yükseltebilir. Maddi bir takım fırsatlar ve kazançlar size getirebilir. Ee, yirmi yedi Kasım Pazar günü Evet, e, Ay Lilith arasında bir karşıt açı var. Bu da sizin ruhsal olarak biraz vesveseli, korku, kaygı gibi, endişe gibi durumlar e, yaşama olasılığınızı gösteriyor. Özellikle de burada nerede? Hani çocuğunuzla ilgili olabilir ya da beraber olduğunuz kişiyle ilgili olabilir. Keyif alanınız, konfor alanınızla ilgili olabilir. Çünkü artık yeni bir adım atıyorsunuz, bir sorumluluk alıyorsunuz. Bu alanla ilgili endişeleriniz olabilir. Biraz kendinizi bu burada vesveseli hissedebilirsiniz. Ee, ne yapacak? Plüton'la da daha sonraki saatlerde bir kavuşum olacak. Ee, yani burada Plüton o duygularınızı daha bir derinleşme verecek. Daha böyle bir derinleşme, geçmişe gitme, e, derinleştikçe de o kaygılarınızın, endişelerinizin daha da e, artması, daha da e, endişelenme gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Ancak gökyüzü burada bakın bir Jüpiter desteğini gösteriyor altmışlık. E, hani burada düze de geçti o hani dediğim fırsatları verme durumunu söylemiştim çıkarken. Bakın burada eğer siz mücadele ederseniz, hani biraz uğraşırsanız diyor, bu ruhsal sıkıntıdan çıkacaksınız. Kendinizi daha pozitif, daha iyimser, daha iyi hissedeceksiniz diyor. Yani biraz bardağın dolu tarafına bakın. Yani geçmişi düşünmeyi bırakın. Ee, daha olumlu tarafa, daha güzel tarafa, kendinizle ilgili güzelliklere bakın diyor. Olumlu, iyimser, güzel noktalara bakın. İyimser olun. Hani böyle düşünürseniz siz tam tersi pazar günü kendinizi çok daha iyi hissedeceğinizi gösteriyor. Evet, gerisi sizin tercihinize kalmış. Evet, bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir haftanız olsun. Güzel bir yeni ay enerjiniz olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.